Çekim mi yapacaksınız? Ben de ışık basayım şuradan.
Işık yapıyorum ya. Ya ben ona ışık yapıyorum şu an.
Abi nar ekşimiz. Matador.
Nar ekşisi. Ama nar ekşisi yani.
Güzel değil mi? Değil abi.
Değil mi? Yok, öyle öyle.
Işık attı benimki ya. Niye ışık açtı?
Yani şeyde verdikleri, yani burada normalde açık verdikleri şey.
Baksana. O yere atmış. O yere
Sen bana dur da istersen.
Ha?
Dur abi.
Karavanda çiğ köfte partisi de yapmadık demeyiz be Mehmet abi.
Matador.
Ha?
Matador.
Matador.
Yani.
Yeni isim <laughs> Yeni ismimiz Matador. Yakında öğrenecekler mi abi Matador nedir, kimdir?
Coming soon.
Coming soon.
Abi konuştuk. Seni öldürmeyeceğiz.
Öyle mi?
Öldürürsek çok büyük sıkıntı varmış.
Evet.
<laughs> Öldürmeyecekmişiz Matador'u.
Öldürmemek lazım ha. <laughs>
Sıkıntı olurmuş. Ucundan azıcık.
O kadar olur.
Çizecek, şöyle çizecek yani sadece.
O kadar olur.
Doping diye geçiyor.
Değil galiba.
Evet arkadaşlar,
Ha?
Sos.
olay.
Böyle canına C sürüyorsun.
Bahattin nerede ya?
Ne yapıyor? Gene buldum bak.
Bir de tulum giyince de acıtır.
Yok, tulum giyince rahatlıyor ya.
Ha, şey baskı yapıyor.
Tulum giyince sıkıyor biraz.
Anladım. İyi bari. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. İyiyim ya ama.
Tufan abi bayağıdır görüşmüyorduk vallahi, iyi oldu geldi.
Çok oldu ya vallahi.
Ha.
Ya ben hep Sakarya'ya geleceğim, Sakarya'ya geleceğim dedim.
Sen gelemezsin abi Sakarya'ya.
Geleceğim vallahi.
Senin bir boş günün var, onda da motor biniyorsun zaten.
<laughs> Evet öyle oluyor biraz. Ama
Abi motor satılık mı?
buraya nasip oldu.
Help yourself canım.
Çok da
Küçük geliyor bana.
Kaç yapıyor abi o?
Sen
Bilmiyorum.
Toprağınkileri verdiler, aldım.
yakışacak getirdin kendini abi.
Vallahi çok mutluyum o konuda, heyecanlıyım.
Can, yarış öncesi çiğ köfte.
Ne? Gel gel.
Yarına doping olur mu?
Kim? Niye çocuğu öyle şeyler yapıyorsun ya?
Ateşler.
Ateş.
Ha? Bana da yapıyorsun oğlum sen, senin yaşlarındaydın ben.
Acılı ha.
Hı?
Bana da aynısı.
Vay be. Acılı diyor, ateşler diyor. Ne kadar acı bilmiyorum da ben şu anda yiyeceğim.
Yanarız.
Vallahi boynunda mı doladın? Lastik o yeni SCX. Normal SCX'i taktım, tutmuyor.
Bunlar da öyle diyor, hiç tutmuyor diyor. SC0'la aynı tutuyor bu arada SCX. Bence Bahattin de takmış.
Adam vardı. O dedi ki 4 taneden fazla sokma dedi, ben duydum.
Toprak.
Uzay gemisine girdik şu anda arkadaşlar. Bayağı ayaktayım. Şöyle göstereyim. Hoppa. Kafam yukarı değmiyor. Yani iki oda bir salon değil ama bir çadırdan daha büyük. Ayakta uyuyabiliyorsanız <laughs> güzel. Fıs fıs İsmail. Kimdi o ya? O sen değildin ya. Fıs fıs İsmail.
Boşuna boyacı dememişler bize. Mesleğimiz icabı.
Sedat abi.
Selamlar.
Vallahi işte böyle oluyor bu işler.
Right, as you said. Okay, hold on.
Jerez'de saat 7.30. Beta Enerji Karavanı'nda neler oluyor? Müdür ne haber? Günaydın.
Baba günaydın. Hızlı başladık yine.
Günaydın.
<laughs> Abi adamın bulaşıkları tufana mı kilitledik
İşte
Abi bir şey
abi?
herkes bir şeyleri
yok abi ya.
Ulan
ucundan
Ben de bir şey
var ya.
tuttu.
yapayım dedim.
Baho nerede?
Aha.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Kırdın kırdın.
Oğlum milyon dolarlık ne düştü lan?
Neyi düşürdün abi? Tamam.
Ha?
Bulacağız onu. Birazdan bakacağız.
Merdiveni al.
At üstü yukarı merdivene.
Dur dur.
Bir şey düşürdük ama. Benim aletlerden bir şey düştü ya.
Evet.
Evet. Ne düştü acaba? Acaba ne düşmüştü? Şok şok şok.
Orada bir şey yok.
Aha bunlar mı düştü la yoksa?
Yo, onlar zaten oradaydı.
Bunları da arıyorduk ha.
Abi şampiyonluk günü vlog mu yapıyorsun abi?
Abi.
Abi şampiyonluk gününe uyanış. Bu düşmüş herhalde ya.
Ne o ya?
Benim kameram. Bence bu düştü ya. Başka bir şey bulamıyoruz.
Ulan burada bir telefon daha olacaktı senin.
O elimde. Çekim yapıyorum şu anda bu.
Onu boş ver de benim de bir telefonum olacaktı. O nerede?
Seninkini de şarja taktım sen uyurken. Bir yerlerinde pireler vardı kardeşim.
Vallahi mı? Ya sen var ya. Sen abi sen varsın.
Ya işte. Ya ya ya.
Evet. Merdiveni alıyoruz.
Baho gitmiş mi? Şuradan Baho'ya zoom
Gitti gitti gitti.
Bağ gitti.
yapmaya çalışıyorum. Baho orada yok abi. <laughs>
Bağ gitti.
Küçük bir kaykay skutura binip gitti.
Ya ben dedim ne aceleniz var diyorum. Meğerse saat.
Saat gelmiş. Evet. Tamer abi. Çayı demlemişsin abi.
Günaydın. Günaydın. Bekliyoruz başında. Herkes çayı bekliyor şu an.
Herkes çay var.
<laughs>
Ver abi.
Çay daha oturmadı abi. Çay oturması oturmaması ne demek bilen var mı bilmiyorum ama bakın şöyle belli mesela şu anda oturmadı. Evet, az kalmış. Jerez'deyiz.
Şurada ışıklar var. Hemen arkasındaki de Dolunay. Şöyle bakalım. Çekebilecek miyiz daha iyi? Vallahi çektim be.
Birazdan kurt adam olacağız pistte.
Burada Dolunay abi. <laughs> Birazdan kurt adam olacağız diyor Kadir pistte. Bayraklarımız geldi bu arada.
Abi hemen benim o şeyin.
Abi bayraklarımız geldi. Şampiyonluk bayraklarımız. Adama dedim ki abi yarım valiz dedim. Abi bu tek başına bir valiz ve bayağı ağır. Baksana.
Ya anasını.
Abi beline dikkat et.
Şöyle koyayım şuraya.
Bunları abi açacağız. Bunlarla bugün burayı renklendireceğiz. Değil mi Baho? <laughs> Bahattin daha uyuyor. <laughs> İçine uyuyor ama. <laughs> Büyük gün başlıyor arkadaşlar. Jerez pistindeyiz. El Turco. El Turco. It will be. Bir tane daha O'yu buraya yıldızla ekleyeceğiz. Hadi bakalım. İkinci yıldızı ekleyeceğiz abi. El Turco olacak. El Turco.
El Turco tu.
El Turco. <laughs> Sonra El Turco olacak. O diye devam edeceğiz abi.
Motoru döndüreceğim diyordu Toprak.
Abi bir <laughs> dolayacağım <laughs> belime mi boynuma mı artık nereye dolayacağım diyordu ama bakalım nasıl olacak.
Yıldızlarla böyle komple. <laughs> Dola. Boy.
Evet, şampiyonluk gününde biz böyle uyandık. Ben de duşumu aldım. <laughs> Şampiyon olmaya hazırım. <laughs>
Sen duşa mı gittin?
Vallahi duşa gittim.
Adamsın, duş aldın ha.
Bomboş şu anda. Tam ama zamanı. Yakaladın yakaladın. Abi insan hemen oluversin istiyor değil mi?
Ciddi mi ya?
Niye olmadı?
Evet abi ya. Bu altını biraz fazla mı açsak acaba?
Yok üstü illa o, oldukça çökecek. Çökmedi.
Vay be Ahmet abi.
Ya habersizce
İnsan bir alo yapar bize be.
telefonunu şarja taktım. Daha ne yapayım işte. <laughs> O kadar yapabildim.
Hayır. Hayır, duşa gidiyoruz hadi.
<laughs>
Böyle yapacaksın. Kalk lan.
Bak şşt, koğuş.
Kalk duşa gidiyoruz.
El Komando. Yalnız var ya, o da El Komando'da ne durmuş be. Hemen burada El Komando var da.
Var ya.
Can, Deniz, El Turco, Rodi, Berkay. Zeyn de burada ama adı yok. Kıskandı dün. Neyse dostlar, bugün büyük gün. Daha çok video çekeceğiz. Görüşmek üzere.